Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere böyle güzel bir modelimizin anlatımını yapacağım. Çok güzel, çok kullanışlı. Özellikle baharlık örgülerde çok şık olur. İpimize uygun bir ip kullanırsak yazlık örgülerde de tercih edebilirsiniz. Angora iplerle kışlık çok güzel olur bu model. Ee, şal yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yeleklerde kullanabilirsiniz. Ayrıca sadece bu bir tane modeli düz bir bluzun sadece önüne, yakaya kadar olan bölümüne sadece önüne bir sıra halinde yaparsanız o da çok şık olur. E, kol üstlerine aynı şekilde. İsterseniz örgünün tamamında da kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir model. Ayrıca e, bluz, yelek ve hırkaların etek ucunda da bu kadar kalınlıkta yaparsanız hem lastiğe gerek kalmaz hem de güzel bir görüntü oluşturmuş olur. Önden ve arkadan görüntüsü bu şekilde. Şimdi anlatımına geçeceğiz. Modelimiz on beş ilmek ve katları artı iki ilmek olarak kuruluyor. Modelin tek genişliği on üç ilmekten oluşuyor. Ama aradaki ikişer tersi de sayarsak on beş ilmek ve katları artı iki ilmek. Şimdi ben buraya tek model üzerine anlatım yapacağım. Şimdi bu şekilde arkadan başlıyoruz. Öncelikle kenar iki ilmeği iki düz yapıyorum. Sonrasında on üç ilmeği ters örüyoruz. Evet, son iki ilmeğimizi düz yaptık ve bu sırayı tamamladık. Şimdi ön yüzden modelimizin kurulumuna geçiyoruz. Kenar ilmeği aldım. Yanındaki bir tersi ördüm. Şimdi buradaki bu on üç ilmek düzün ilk dört ilmeğini tek seferde alıyorum. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, bir düz. Bakalım şöyle. Yine bir dolayıp bir düz. Sadece doladığımız ilmekleri sayıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altıncı ilmeği doladıktan sonra bakın burada on üç ilmek düzden sadece dört ilmek kaldı. Bu dört ilmeğimizi tek seferde alıyoruz. Sıra başında burada dört ilmeği tek seferde alarak üç ilmeği eksiltmiş olduk. Burada bir, iki, üç ilmek bu tarafın. Bu orta düzden sonra bir, iki, üç ilmek artırma. Burada da yine dört ilmeği tek seferde alarak üç ilmeği eksiltmiş olduk. Ve kenardaki iki tersi örüp sırayı tamamladık. Arka yüzden sadece bu ikişer ilmekleri düz, diğer on üç ilmeği ters örüyoruz.
İki ilmek düz, sırayı tamamladık. Şimdi ön yüzden herhangi bir işlem yok. Önden ve arkadan bir sıra düzleri düz, tersleri ters. Yani modelin genişliği olan on üç ilmeği düz, aradaki ikişer ilmekleri ters örerek devam ediyorsunuz. Arka yüzden de aynı şekilde bu ilmeklerimizi düz, on üç ilmeği ters, sıra sonuna kadar gidiyoruz. Yani bir sıra model yapıp bir sıra boş gidip geliyoruz. Bir sıra model yapıp bir sıra boş gidip geliyoruz. Arkada herhangi bir işlem yok. Düzler düz, tersler ters. Önde de iki sırada bir işlem yapılıyor. Şimdi ön yüzdeyiz. Kenar ilmekler ters. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört. dört ilmeği tek seferde aldım. Bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz. Sadece doladığımız ilmekleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve şimdi altıncıyı doluyoruz. Bakın burada dört ilmek düz. Dördünü birden tek seferde alıyoruz. Kenar iki ilmek ters örüp sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. İki defa üst üste aynı işlemi yaparak modelimizi göstermiş olduk. Bundan sonrası hep böyle devam ederek gidiyor. Şimdi arkadan aradaki ikişer ilmekleri düz, diğer on üç ilmeği ters örüyoruz. Ön yüzden bir sıra boş gidip geleceğiz. Tekrar bu ilmeği yapıyoruz. Sürekli böyle devam ederek giden bir modelimiz. Bakın her modelin arasında bir sıra boşluk var. Bir model yapıyoruz, bir sıra boş gidip geliyoruz. Bir model yapıyoruz, bir sıra boş gidip geliyoruz. Sonuç olarak böyle güzel bir model çıkıyor ortaya. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.